Sevgili çocuklar, hazır mısınız? Yeni bir çalışma daha yapıyoruz. Yanıma birkaç tane top alıyorum ve toplardan birini bacağımın arasına koydum. Burada ellerimle destek de alabilirim. Ve arkama doğru dönüyorum. Hop. Topu içine bıraktım. Döndüm. Hop. Bir top daha aldım. Hop. Kaldırdım. Hop. İçine attım. Döndüm. Bir tane daha aldım. Hop. Kaldırdım. Döndüm. Hop. İçine attım. Tekrar döndüm. Hop. Ayaklarımın arasına aldım. Kaldırdım. Hop. Hoppa. Bir tane daha. Hop. Hoppa. Harikasınız. Tebrik ediyorum sizi. Merhaba çocuklar. Bu çalışma için bir tane oklava, vileda sapı, bir tane topumuz. Büyük küçük olmasının bir önemi yok. Ve biraz peluş oyuncaklarıma ihtiyacım var. Ne mi yapacağım? Beni dikkatli bir şekilde izleyin. Önce peluş oyuncaklarımı aralıklı aralıklı diziyorum. Hop. Evet, timsahımı da koyayım. Evet, hop. Evet. Topumu aldım. Topumu sopayla birlikte hop oyuncaklarımın arasından götürmeye çalışacağım. Nasıl mı? İşte böyle. Hop. Hop. Biraz zor olabilir ama siz bunu başarabilirsiniz. Size güveniyorum. Hop. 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 Bravo, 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 bravo. Tekrar geri döndüm. Hop. Bravo. Hop. Evet. Hop. Bravo, bravo. Bravo, bravo. Harikasınız. Harikasınız. Bravo, bravo, bravo. Evet. Kocaman bir alkış size. Alkışın küçük bir tarafı da bana gelsin mi? Alkışlıyorum sizi. Aferin size.